Merhaba. Hey merhaba Mahir Hidar. Evet arkadaşlar, Mahir Hidar ve kuzenleri ya da kuzenleri ve Mahir Hidar. Evet Devrim, nasılsın? Mahir sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Öyle mi? İyi olmayı neye borçlusun?
Azamda.
Nasıl?
Azamda.
Ne? Efendim?
Odamda.
Özlemden bo- Özleme borçlusun. Özlem'i çok sevdiğin için mi böyle iyisin? Özlem, <laughs> Özlem sana bu.
Gel gel. Resmi buldum ben.
Resim mi çizeceğiz? Tamam, birazdan belki çizeriz. Şimdi arkadaşlar, okuduğumuz kalın ya da ince, yani hikaye ya da roman olan bir kitabın özetini nasıl çıkarabiliriz diye konuşacağız bugün, öyle değil mi?
Anlatarak.
Evet, anlatarak, ama önce yaz- yazabiliriz. Şimdi ee,
Kimse geldi.
kimse gelmedi. Küçükleri tanıttık, büyükleri de tanıtalım. Özlem abla, Evin abla ve tabii ki de Zilan.
Onlar evin abla değil.
Evin ab- onların ablası. Evin <laughs> mantıklı.
Mahir de abi.
Hayır. Yani şu andaki duruma göre Mahir öyle deme şimdi, o diyecek ben büyüğüm.
Deniz.
Tamam. Peki şimdi arkadaşlar biz neyi okuduk? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri.
Yedi cüceler.
Biz bir hikaye kitabın özetini çıkarken önce ne yapmalıyız?
Anlatırız ya da yazarız.
Hayır. Yazarız. Peki önce hikayenin adını söyleyeceğiz. Kitabımızın adı neydi?
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Evet, peki.
Yedi cüceler.
Evet, Yedi Cüceler. O zaman biz hikayenin adını söyleriz, yazarını söyleriz. Sonra hikayenin kahramanlarını söyleriz, değil mi? Kahraman ne demek Devrim?
Mesela bazen bir süper kötü olduğunda onları kurtarır.
Süper kahraman olur. Evet, o bir kahramandır. Ama kahramanların e, hepsi iyi olmak zorunda değil.
Örümcek adam da zaten.
Kötü kahramanlarımız da vardır, değil mi?
Örümcek adam da.
Evet, Örümcek Adam da bir kahramandır.
Evet.
Evet, ama bizim şimdi Pamuk Prenses'teki kötü kalpli prenses de nedir arkadaşlar? Bir kahramandır.
Kötü o da kötü karakter.
Evet, bütün kahramanlar ne yapıyor prenses?
Ha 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 ha.
<laughs> Evet, aynen. Peki biraz böyle geçin. Zilan biraz bu tarafa geçsin. Ev, biraz gel. Devrim sen gel biraz buraya. Marti, Mahir sen de biraz kay. Şöyle çekeyim. Böyle ışık daha güzel oluyor. Peki e, kahramanlarımızı betimleyeceğiz. Yani özelliklerini söyleyeceğiz. Peki hikayemizin ana kahramanı vardır. Bir de zaman vardır hikayelerde. Bir dakika Zilan. Hikayelerde yer vardır, zaman vardır, bir de olaylar vardır.
Olay. Ben.
Mahir söyle.
Kahramanlardı. Kahramanlar, kahramanlar hep güçlü.
Hep güçlü olur. Bazı kahramanlar güçlü olur, bazıları da zayıf olur.
Ben siyah daha güçlü çok.
Siyah kahramanlar daha güçlüdür.
Evet.
Evet, tamam.
O, siyah örümcek adam var, onu özledim ben.
Onu mu özledin sen? Sen onu nereden tanıyorsun ya?
<laughs> Buldum
<laughs>
Filmden tanıyor.
onu. Onu ben buldum.
Sen mi buldun onu? Sen mi yarattın siyah örümcek adamı? Nasıl yarattın peki?
Gördüm onu.
Gördün onu. Nerede gördün? Pazarda mı? Alışveriş mi yapıyordu?
Hayır.
Buldum. Kesin karşıdan karşıya geçiyordu. <laughs>
Hayır. Müzik diyordu.
Müzik dinliyordu. Hangi müzik?
Hayır, müzik diyordu.
Müzik diyordu. Müzik dinleyin mi diyordu?
Kırmızı çıkmıştı, sonra da siyah olmuştu.
Öyle mi?
Vay canına.
İn- Vay, gördün mü?
Aman tanrım.
<laughs>
Oh my god.
Evet, tamam. Senin bu hikayen burada bitsin, tamam mı Mahir? Sonra senin hikayene döneceğiz. Şimdi arkadaşlar bir hikayede bizim Pamuk Prenses bir masaldır. Masallarda bir zaman nedir? Geçmiş zamandır. Bilinen bir zaman var mıdır? Hayır. Bilinen bir zaman yoktur. O zaman bilinmeyen geçmiş bir zaman diyoruz. Hikayemiz nerede geçiyor?
Bir de masallar gerçek değildir.
Masallar hayal ürünüdür, doğa üstüdür, olağan üstüdür.
Hayır.
Evet, güzel, aferin Zilan.
Yedi cüceler yok ama canlandırabiliriz mesela küçük çocuklar.
Evet, yani gerçek hayatta öyle e, hani bir insanlar cüce olabilir ama yedi cüce beraber mi böyle yaşadığı bir e, evin olduğunu pek zannetmiyoruz değil mi? Daha başka olağanüstü olaylar da vardır değil mi? Olağan ne demek?
Olan yaşayan.
Yaşanan, aferin. Yaşayan değil de yaşanan. Mesela sıradan bir olay yaşadım. Olağan seyrinde devam ediyor hayatım. Olağan seyrinde devam ediyor hayatım. Yani normal. Herkesin yaşadığı normal bir seyir halinde.
Ben diyor ki normal hayatım yürüyor. Hayatım normal.
Şimdi eğer siz şöyle derseniz, olağan bir gün yaşadım. Her şey normalmiş, her gün yaşanan olayları yaşarsın.
Olan Olağan gün yaşadım.
Olağan dışı şeyler oldu derseniz sıradan değil de sıra dışı şeyler yaşanır. Masallar da olağan dışıdır değil mi?
Olmayan. Olmayan.
Olağanüstüdür.
Mesela kurt adam yoktur. Mesela o
Evet, mesela gerçekten insan ve kurt adam bir, yani öyle bir durum, insanın kurt adam olması gibi bir durum yoktur gerçek hayatta.
Sihir yoktur mesela.
Sihir yoktur mesela.
Vampir yoktur.
Vampir yoktur. Bunlar olağanüstü olaylar.
Sihirli elma yoktur.
Ne yoktur?
Sihirli elma.
Sihirli elma yoktur. Aferin. Bizim hikayemizde ne yok evin? Sihirli bir elma, zehirli bir elma yok.
Yok.
Veya başka hangi sihirli olay var Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerde?
Sihirli ayna. Sihirli ayna.
Sihirli ayna, güzel, aferin evin. Özlem de söyledi. Sihirli ayna da olağanüstüdür değil mi? Başka ne yoktur? Sihirli bir olay var. Olağan dışı, olağanüstü olan.
Yedi cüceler.
Yani belki cüceleri bir...
He, prens, e, prens yansımayı görmesi.
Prens nasıl?
Yansımayı görüyor ya gölde.
Prens hani böyle e, şey.
Aynadan etrafı görmesi, dışarıyı görmesi. Evet, kesinlikle doğru. Mahir bir dakika, Mahir bir dakika bitirelim. Tamam, ablalar dersi bitirsin, sonra biz balık çizeceğiz. Kızlar, tamam Mahir çizsin.
Ben çizeceğim.
Kızlar bana bakın. Gerçek hayatta bir aynadan bizim başka bir yerleri görme imkanımız var mı?
Yok.
Hayır, bunu ancak biz teknolojiyle yaparız.
Aynaya bakarsak ancak kendimizi görürüz.
Ancak kendimizi yansımadan kendimizi görürüz değil mi? Peki ayna konusu nerede geçer? Fizikte, fen bilgisinde. Siz ilerleyen yıllarda aynaların insanı nasıl gösterdiğini ya da etrafı nasıl yansıttığını ne yapacaksınız? Öğreneceksiniz. Güzel, aferin. Peki şimdi hikayenin kahramanlarının ana kahramanı kim?
Pamuk Prens.
Pamuk Prenses değil mi?
Prenses, yedi cüceler.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, başka kim olabilir?
Cadı.
Cadı, kötü niyetli prenses, prens de olabilir.
Prens.
Ana kahramanımız ama bizim Pamuk Prenses. Belki biraz da kötü kalpli cadı olabilir. Peki konusu nedir? Neyden bahsediyor?
Orada
Bir dakika, ben bunu Devrim'e sorabilir miyim arkadaşlar? Devrim beş yaşında ama gerçekten çok zeki ve çok dikkatli. Ee, Devrim, e, Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin konusu ne olabilir? Ne anlatıyor sence?
Bence şöyle. Mesela yedi, cü- yedi cüceler hep e, o prensesi seviyor. Onların hiç ölmemesini istiyor.
Evet, zarar gelmemesini istiyor Pamuk Prenses'e. Evet.
Ama işleri oluyor. O yüzden gitmek zorunda kalıyorlar.
Evet bebeğim.
E, işleri bitince de bakıyorlar ki
Tamam, hikayenin hepsini anlat, anlatmasan da olur. Yani e, Yedi Cüceler Pamuk Prenses'i çok seviyor. Kim zarar vermek istiyor?
kim, kimse o cücelerden kimse zarar vermek istemiyor. Ama kötü kötü kalpli prenses za- zarar vermek istiyor.
Zarar vermek istiyor. Yani Yedi Cüceler Prensesi korumak istiyor. Kötü kalpli prenses ise zarar vermek istiyor, değil mi? Aferin benim. Aferin. Güzel. Şimdi peki arkadaşlar, kahramanı kim betimleyebilir? Betimlemek kelimesini ilk defa burada soruyorum size. Bakın düşünebilecek misiniz? Betimlemek kelimesi tasvir etmektir. Şöyle söyleyebilirim.
Tasvir etmek ne demek?
Tasvir etmek ne demek? Hemen açıklıyorum. Gördüğünüz herhangi bir insanı, varlığı, nesneyi, gördüğünüz herhangi bir şeyi, evet aynen öyle, tanıtmak, yani anlatmak.
Tanıtmak.
Karşıdaki insan görmüyormuş gibi onu anlatmak. Rengini, sayısını, durumunu.
Ben aynayı anlatabilir miyim?
Bir dakika. Bir de ruhsal olarak da siz onu betimleyebilirsiniz.
Cadıyı anlatacağım.
Siz karşınızdakinin, sizin yanınızdakinin öyle bir anlatacaksınız ki karşıdaki insan o şeyi hiç görmediği
Belirleme mesela.
Evet.
halde sizin anlattıklarınızdan yola çıkarak onu tamamen görmüş gibi hissedecek.
Evet.
Sana söyleyeyim mi? Devrimi mesela Gelin gidelim.
Mesela Devrim'i tanıtalım. Devrim kahverengi saçları olan ya da açık kestane diyebiliriz.
Hayır benim.
Kocaman iki tane gözünün üzerinde incecik çok zarif iki kaşı olan, cin bakışlı, çok akıllı, güler yüzlü bir insan değil mi?
Evet.
Ee, sen kafadan boynu da... O sen misin? Öyle mi? Sen çok mu tatlısın? Hangisi sensin?
İşte oyum ben.
Hangisisin?
Oyum.
Tamam olsun. Benim bakım da çok tatlı. Tamam mı? Evet. Şimdi bak ben Devrim'i söyleyeyim. Devrim beş yaşlarında e, orta boylu, uzun boylu da sayılabilir aslında. Çok kilolu olmayan, ondan sonra telefon. <laughs>
Peki o zaman bu videomuzu bitiriyoruz. Diğer videoda betimlemeye örnek vereceğiz. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bir dahaki bir dahaki etkinlikte görüşürüz.
Goodbye.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Goodbye.